Elit Magazin gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elit Magazin için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın, çünkü Elit Magazin gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Show TV ekranlarında izleyiciyle buluşmaya hazırlanan Bulutların Üzerinde adlı yeni Karadeniz dizisi, sezona damga vuracak yapımlar arasında yer almaya aday. Geçtiğimiz sezon sonunda Kanal D için hazırlandığı konuşulan ancak son dakika kararıyla Show TV'ye transfer edilen proje, Artvin'in Hopa ilçesinde çekilecek. BKM imzası taşıyan dizinin yönetmen koltuğunda, İkinci Bahar gibi unutulmaz projelere imza atan usta isim Türkan Derya yer alıyor. Şu sıralar Artvin'de mekan araştırmaları yapan Derya, son olarak dijital platform Gain'de yayınlanacak Fer adlı yapımı yönetmişti. Dizinin senaryosu Onur Koçal tarafından kaleme alındı. Oyuncu kadrosu ise hala şekillenmeye devam ediyor. Kadın başrol için son dönemde Kızılcık Şerbeti ile dikkatleri üzerine çeken Özge Özacar ile el sıkışıldı. Özacar'ın yeni projesindeki partneri ise izleyici tarafından merakla bekleniyor. Kulislere yansıyan bilgilere göre erkek başrol için Teşkilat, Kalpazan ve Prens gibi yapımlarda boy gösteren başarılı oyuncu Çağlar Ertuğrul'la görüşmeler sürüyor. Ancak bu gelişmeyle ilgili yapım cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmedi. Bulutların Üzerinde adlı dizinin Eylül ayında yayın hayatına başlaması planlanıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Ekranlardan bir süredir uzak duran oyuncu Meriç Aral, doğum öncesi günlerini heyecanla geçiriyor. Uzun zamandır birlikte olduğu ve geçtiğimiz sonbaharda evlendiği meslektaşı Serkan Keskin'le ilk bebeklerini kucaklarına almak için geri sayıma başlayan Aral, sosyal medya hesabından yaptığı yeni paylaşımla gündeme geldi. Karnı iyice belirginleşen oyuncu, Fransa tatilinden romantik karelerle takipçilerinin karşısına çıktı. Hamile olduğunu geçtiğimiz kış aylarında duyuran Meriç Aral, bu süreci gözlerden uzak ve sakin bir şekilde yaşamayı tercih etti. Ancak zaman zaman Instagram'da yaptığı paylaşımlarla hem tarzıyla hem enerjisiyle beğeni toplamaya devam etti. Özellikle son paylaşımında eşinin objektifinden yansıyan karelerle hem aşklarını hem de bebek heyecanlarını gözler önüne serdi. 6 yılı aşkın birlikteliğin ardından Eylül ayında nikah masasına oturan çiftin bu özel gününde dostları da yanlarındaydı. Evliliğin ardından gelen bebek haberi ise hayranlarını sevindirmişti. Aral, başrolünde yer aldığı Sandık Kokusu dizisinden senaryo gereği ayrıldığını ve hamileliğin bu döneme denk geldiğini söylemişti.
Bebeğin cinsiyetinin erkek olduğunu da duyuran Aral, doğuma sayılı günler kala sevenleriyle pozlarını paylaşmayı sürdürüyor.
Hamilelik sürecinde bol ve rahat kıyafetleri tercih eden Aral'a, takipçileri tarafından "Hamilelik sana çok yakıştı" yorumları yapılıyor. Gerek şıklığı, gerekse pozitif enerjisiyle sosyal medyada dikkatleri üzerine çeken oyuncunun doğum sonrası nasıl bir yol izleyeceği ise şimdiden merak konusu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Oyuncu Demet Özdemir, hem ekran başarısıyla hem de özel hayatındaki sıcak enerjisiyle gündemde kalmaya devam ediyor. Son olarak Eşref Rüya dizisindeki rol arkadaşı ve yakın dostu Kerem Alp Kabul'ün Tuğçe Bozkurt ile Sarıyer'de gerçekleşen düğün törenine katıldı. Gecede şıklığıyla da dikkat çeken Özdemir, yeşil saten elbisesi, sırt dekoltesi, sade makyajı ve dağınık at kuyruğuyla zarafetini konuşturdu.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Özdemir, yakın arkadaşının düğün heyecanına ortak olmanın mutluluğunu dile getirdi. En yakın arkadaşlarım dünya evine giriyor. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Sabahın erken saatlerinden beri onların hazırlıklarıyla ilgileniyoruz. Nikah sonrası evlilik cüzdanlarını ben teslim edeceğim. Ayrıca kısa bir konuşma yapmamı da istediler. Zaten senaryolu metinlerle kameralar karşısında olduğum için bu tarz bir konuşma bana oldukça kolay geliyor ifadelerini kullandı.
Özdemir, başrolünde yer aldığı diziden de söz etti. Partneri Çağatay Ulusoy'a övgü yağdıran oyuncu, setteki uyumlarını, "Çağatay ile çalışmak büyük keyif. Konsantrasyonu çok yüksek, biz de çok iyi anlaşıyoruz. Aramızdaki enerji seyirciye de geçiyor. Tabii ki Çağatay çok özel ama sette herkes birbirinin partneri gibi, bu atmosferi çok seviyorum" sözleriyle anlattı.
Aksiyon sahneleriyle dikkat çeken dizide genç bir kadını canlandıran Özdemir, karakterinin mafya dünyasının gölgesinde şarkı söylemeye çalışan, kardeşiyle hayata tutunan bir hikayeye sahip olduğunu belirtti. Bu kadar aksiyon dolu bir yapımda ilk kez yer alıyorum. Her bölüm adeta sinema filmi gibi. Şarkı söylediğim sahneler sosyal medyada çok konuşuldu. İyi ki söylemişim, en iyisini yapmaya çalıştım ve destek görmek beni çok mutlu etti. Şimdi artık tatil zamanı diyerek sezon yorgunluğunu geride bırakmak istediğini ifade etti.
Sadece oyunculuğuyla değil, tarzıyla da ilgi odağı olan Özdemir'in dizide canlandırdığı Nisan karakterinin kıyafetleri ve aksesuarları sosyal medyada adeta mercek altına alındı. Moda severler ekran başında gördükleri parçaları araştırırken Özdemir'in günlük hayatındaki seçimleri de yakından takip ediliyor. Son olarak düğünde tercih ettiği elbise yaz sezonunun favori rengiyle geceye damga vurdu ve hayranlarının beğenisini kazandı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Hande Erçel ile Barış Arduç'un başrollerini paylaştığı dijital platform dizisi Aşkı Hatırla, sosyal medyada olay yarattı. Cesur sahneleriyle dikkat çeken yapım, yalnızca ekranlara değil, magazin gündemine de damga vurdu. Bu sahnelerin ardından Hande Erçel'in sevgilisi Hakan Sabancı ile yollarını ayırdığı yönünde söylentiler yayıldı. Ancak ne çiftin sosyal medya hesaplarında birbirlerini takip etmeyi bırakması söz konusu oldu, ne de paylaşılan fotoğraflarda bir eksilme yaşandı. İddiaların asılsız olduğu kısa sürede ortaya çıktı. Ancak söylentiler bununla da kalmadı. Bu kez de Barış Arduç'un eşi Gupse Özay'ın eşinin dizideki sahnelerine tepki gösterdiği öne sürüldü. Sosyal medya kullanıcıları Gupse Özay'ın Barış Arduç'la olan fotoğraflarını kaldırdığına dair yorumlar yaptı. Bu gelişme, boşanıyorlar mı sorusunu gündeme taşıdı. Konuyla ilgili taraflardan resmi bir açıklama gelmezken, Barış Arduç'un eşi Gupse Özay'ın yeni projesine sosyal medya hesabından destek vermesi dikkat çekti. Bu destek paylaşımı, ayrılık söylentilerine doğrudan bir yanıt niteliği taşıdı. Öte yandan Hande Erçel ile Hakan Sabancı çifti de ilişkilerinin bittiği yönündeki dedikodulara birlikte katıldıkları bir davetle yanıt verdi. Hakan Sabancı'nın ağabeyi Hacı Sabancı'nın doğum günü kutlamasında yan yana görüntülenen çift, iddiaların gerçeği yansıtmadığını gözler önüne serdi. Hande Erçel, gecede tercih ettiği sade siyah elbisesi ve zarif takılarıyla hem şıklığı hem de güzelliğiyle sosyal medyada övgü topladı. Sonuç olarak hem Hande Erçel-Hakan Sabancı ilişkisi hem de Gupse Özay-Barış Arduç evliliği hakkındaki ayrılık söylentileri tarafların verdikleri dolaylı mesajlarla çürütüldü. Aşkı Hatırla dizisi sadece ekranlarda değil, magazin dünyasında da etkisini göstermeye devam ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
İtalya'ya yerleştiğinden bu yana hem kariyerine hem de özel hayatına orada devam eden Can Yaman, bu kez İtalya'nın prestijli etkinliklerinden Global Series Festivali'nde kırmızı halıya damgasını vurdu. Bir süredir yalnız görüntülenen oyuncu bu defa yeni aşkıyla el ele kameralara yakalandı.
Kariyerinin başlarında Erkenci Kuş dizisindeki rolüyle hafızalara kazınan ve yakışıklılığıyla kısa sürede geniş bir hayran kitlesi edinen Yaman, zamanla şöhretin de etkisiyle sert bir düşüş yaşamıştı. Özellikle televizyon programlarında yaptığı çıkışlar ve iddialı açıklamaları Türkiye'de kamuoyunun gözünde onu hızla tartışmalı bir figüre dönüştürmüştü.
Öyle ki bir dönem sarf ettiği sözlerle sosyal medyanın da hedefi haline gelmişti.
Ancak İtalya, Can Yaman'a kucak açtı. Orada çevirdiği projeler, verdiği röportajlar ve katıldığı etkinliklerle adından sıkça söz ettirmeye başladı. El Turco ile başlayan İtalya macerası şimdi Sandokan dizisiyle devam ediyor. Ve son olarak Global Series Festivali'nde kameralar karşısına geçerken yanındaki isimle dikkatleri üzerine topladı. Avrupa'nın tanınan DJ'lerinden Sara Bluma.
Festivalin kırmızı halısında el ele yürüyen çift, objektiflere son derece samimi pozlar verdi. Can Yaman, sevgilisini kırmızı halı üzerindeki koltuğa oturttuktan sonra kucağına alarak poz verdi. Bu anlar sadece festivalin değil, sosyal medyanın da en çok konuşulan görüntüleri arasına girdi.
Uzun süredir çapkınlıklarıyla ve yalnızlığıyla gündeme gelen oyuncunun bu kez kalbini gerçekten kaptırdığı düşünülüyor. Sosyal medyada şimdilik fazla espri konusu edilmese de bu yeni aşkın magazin dünyasında daha çok yankı bulacağı kesin.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Survivor tarihinin en çarpıcı yarışmacılarından biri olan Turabi Çamkıran, yeni sezonda All Star formatında ekrana gelmesi beklenen yarışmaya katılacağı yönündeki iddialara net bir yanıt verdi. Geçtiğimiz yıl sağlık sorunları gerekçesiyle Survivor'a veda eden Turabi, ayrılışının perde arkasına dair yaptığı açıklamalarla büyük yankı uyandırmıştı. Özellikle bir eleme konseyinde Acun Ilıcalı'nın adını yazması ve ardından Ilıcalı'nın kendisini sosyal medya üzerinden engellemesi tartışmaların fitilini ateşlemişti. Yarışmadan ayrıldıktan sonra Almanya'da yayınlanan Exatlon'a katılan Turabi, bir dönemde şarkıcılığa yönelmiş, Survivor defterini kapattığını söylemişti. Ancak bu açıklamaya rağmen adı sık sık All Star söylentileriyle birlikte anılmaya devam etti. Survivor 2025 sezonuna katılacağı ileri sürülen Turabi, daha önce yaptığı bir açıklamada Acun Ilıcalı'nın kendisini engellemeye devam ettiği sürece yarışmaya dahil olamayacağını dile getirmişti. Tüm bu söylentilerin ortasında sessizliğini bozan Turabi, sosyal medya hesabından yaptığı fotoğraflı paylaşım ile yeni adresini duyurdu. Açıklamasında, "Onlarla karşılaşmamın tek bir nedeni var, onları yenmek" ifadelerine yer veren Turabi, NTV ekranlarında yayınlanacak olan The Challenge 41'de yarışacağını duyurdu. Programın 30 Temmuz'da yayın hayatına başlayacağı belirtildi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.